Herkese yeniden merhabalar efendim. üç Aralık Perşembe gününde saat başında Agro T V ile Günaydın'a devam ediyoruz. Bu bölümde tohumu konuşacağız. Evet, tohum oldukça önemli. Tohum çalışmaları önemli. Bu noktada e, Türk yatırımcılarımız, ıslah yapan e, firmalar, tohum alanında ciddi manada çalışmalar yapan firmaları biz Agro T V ile Günaydın ekibi olarak ekranlarımıza almaya devam ediyoruz. İşte şimdi de yine o firmalardan biriyle tohumculuk sektörünü konuşacağız. Sürdürülebilir üretim için yerli tohum üretimini, tohumdaki ıslah ve Ar Ge çalışmalarına değineceğiz. A G Tohum Ürün Geliştirme Müdürü Sayın Mesut Nar e, birazdan yayınımıza katılacak. Aslında evet, sürdürülebilir üretimden bahsediyoruz. Zira e, kendimize yeterli olabilmek için öncelikle e, tohum ihtiyacımızı karşılayabiliyor muyuz? Bunu da soracağız Mesut Bey'e. Ben günaydınlar demek istiyorum. Mesut Bey, hoş geldiniz Agro T V ile Günaydın'a.
Hoş bulduk. Günaydın. Merhabalar.
Nasılsınız Mesut Bey? Biraz pandemi gölgesinde uzaktan devam ediyor yayınlarımız ama sanırız bir süre daha böyle devam edecek.
Evet, maalesef son dönemde toplantılarımız online oldu, tanıtımlarımız online oldu pandemi süreci boyunca.
Evet.
Bu süreci böyle yaşadık. Umut ediyorum kısa sürede normale döneriz.
İnşallah bizim de umudumuz o. Gerçi aşılar artık uygulanmaya başlanacak. on bir Aralık diyor e, Sağlık Bakanı. İngiltere'de BioNTech ve Pfizer'ı onayladı. Görünen o ki artık iki bin yirmi bir yılında eski normallere biraz da olsun dönebileceğiz gibi. Ve biz asıl kendi konumuza devam edelim. Tabii ki salgın kadar üretimde olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Pandemiyle birlikte çok net gördük. Üretim derken tohumdan bahsetmemek, tohumu anlatmamak tabii ki mümkün olmaz. Ee, önce isterseniz kısaca bir sizi tanıyalım. A G Tohum'u tanıyalım. A G Tohum neler yapıyor? Ee, bunlardan bahsedelim kısaca.
Tabii ki. Önce kendimden başlayayım. İsmim Mesut Nar. Az önce bahsettiğiniz gibi. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında mezun oldum. Ziraat mühendisiyim. Yaklaşık yirmi yıldır da A G Tohum firmasında çalışıyorum. Farklı pozisyonlarda çalıştım ama şu andaki pozisyonum ürün geliştirme müdürü olarak görev yapıyorum. Ee, A G Tohum iki bin yedi yılında kurulmuş bir tohum firması. Ancak geçmişine baktığınızda tohumculuk anlamında kırk kırk beş yıl aşkın bir geçmişi olan bir firma. Antalya merkezli bir firma. Tek faaliyet konusu sebze tohumculuğu. Ee, Bahsettiğiniz gibi sebze tohumculuğu, genel olarak tohumculuk son derece stratejik bir noktada. Biz de bu anlamda sebze tohumculuğu anlamında faaliyet gösteriyoruz. Ee, Uzun yıllardır tüm ürün yelpazemizde üreticilere ulaşmaya çalışıyoruz. Yaklaşık kırk iki kırk üç yıldır da Hollanda Enza Zaden firmasıyla Türkiye'de bir partner, partnerlik ilişkimiz var.
Enza Zaden bin dokuz yüz otuz sekiz yılında kurulmuş bir firma. Islah anlamında dünyadaki e, en başta gelen firmalardan bir tanesi. E, Tüm sebze türlerinde çalışıyorlar. Tek faaliyet konusu Enza Zaden'in de aynı A G Tohum olduğu gibi sebze tohumculuğu. Farklı bir faaliyet konusu yok. Tohumculuğa ciddi yatırım yapan bir firma. Biz bir taraftan Enza Zaden'le bu ilişkiyi devam ettirirken diğer taraftan da özellikle lokal çeşitlerde kendi ıslah programımızla tohum üreten, yeni ürünleri tanıtan ve Türk pazarına, dünya pazarını açmayı hedefleyen bir firmayız.
Çok güzel.
Kısaca böyle bahsedebilirim.
Evet, e, sebze tohumlara aslında baktığımızda çalışma alanınız olduğunu görüyoruz. Türkiye'ye baktığımızda sebze üretiminin yoğun olduğu bir ülke. E, kaç çeşitten bahsedebiliriz? Islah çalışmalarına biraz girecek olursak bir ürün için kaç tane e, farklı çeşitten bahsedebiliriz? Ve sebzelerde de hangi gruplara hitap ediyorsunuz?
Sebzelerde çok geniş bir yelpazeye sahibiz sebze tohumculuğu anlamında. Yani karnabahardan brokoliye, soğandan domatese kadar tüm türlerde faaliyet gösteriyoruz. Biraz belki diğer firmalardan bizi ayıran en önemli özellik bu. Ürün yelpazemiz çok geniş ve her biri ayrı bir ıslah ekibi tarafından yönetiliyor. Kabakla ilgili çalışmalarımız var. Bir ekip tamamen bu konuda çalışıyor. Kavunla ilgili çalışmalarımız var. Domatesle ilgili çok yoğun çalışmalarımız var. Yakın zamanda hastalık dayanımları ile ilgili de bir deklarasyonda bulundu partner firmamız. Ee, e, blok biber konusunda, renkli California Wonder biberler konusunda dünyada söz sahibi firmalardan bir tanesiyiz. Marul tohumu konusunda Türkiye'deki e, belki de satış ve e, ürün çeşitliliği anlamında en zengin firmayız. on iki ay boyunca her gün, her ay, her hafta ekilecek tohum ve çeşitlerimiz var. Bunun yanında biber çeşitleri son dönemde ciddi bir e, atılım gerçekleştirdi. Biber çeşitlerinde e, pazarda giderek söz sahibi olan bir firmayız. Ürün çeşitliliği anlamında oldukça zengin bir firma olduğumuzu söyleyebilirim. E, yakın zamanda tabii hem Türk pazarına uygun ürünler hem de ihracata uygun ürünlerle ilgili çalışma yapıyoruz. Yani Türkiye'de daha önce yapılmamış ancak pazarına olabileceğini düşündüğümüz ürünlerin denemelerini yapıyoruz.
Hangi ürünler mesela bu ürünler?
İşte son dönemde karpuzla ilgili özellikle çalışmalar var. Dünyada giderek biliyorsunuz insanlar gıdaları daha yarı mamul olarak tüketmeye başladılar. Salatalar daha hazır olarak geliyor. Marketlerde mutlaka görüyorsunuzdur. Diğer taraftan işte karpuzda mesela çekirdeksiz karpuz isteniyor.
E, giderek çekirdeksiz karpuz dünya pazarında da artıyor, Türkiye'de de bir artış gösteriyor. Bu anlamda çalışmalarımız var. E, önümüzdeki dönemde belki tüm karpuz çeşitlerimiz artık çekirdeksiz olarak e, pazara sunulacak. Bu da tabii insanlar dediğim gibi daha e, bunlara çok zaman ayırmak istemiyor insanlar.
Çok güzel.
Biz de üreticiler olarak, ya tohum üreticileri, tohum tedarikçileri olarak bu anlamda üreticilere daha e, uygun ürünler sunmaya çalışıyoruz. Daha az zamanda daha verimli, besin değerleri daha yüksek ürünler sunmaya çalışıyoruz. E, biliyorsunuz son derece önemli gıda ve gıda güvenliği. Hem bunlar daha az pestisit kullanılan ürünler olması gerekiyor. Verim ve kalite anlamında üreticilerin taleplerini karşılaması gerekiyor. Diğer bir taraftan da tabii ki besleyici değerlerinin de yüksek olması gerekiyor. Bizim de bu anlamda ıslah çalışmalarımız e, tam olarak bu ana başlıklara yoğunlaşmış durumda. Bir taraftan verim kalite konularında belli bir standart yakalarken, hastalık dayanımını tabii ki daha az pestisit, pestisit kullanımını sağlarken, diğer taraftan da besin öğeleri anlamında zengin ürünler sunmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Aslında zaten sürdürülebilir üretim için e, pestisit kullanımının e, belki tamamen kaldırılması söz konusu olmasa bile büyük oranda yasaklanması gerektiğini sürekli olarak konuşuluyor aslında uzmanlar, yetkililer tarafından ki Tarım ve Orman Bakanlığı Ağustos ayında e, dokuz pestisitin, pestisitin kullanımını da yasaklamıştı Türkiye'de. Şimdi bakıyoruz, e, çok güzel anlattınız aslında Mesut Bey. E, güvenli gıda, sağlıklı beslenme, kaliteli ürün ihtiyacı e, bu hep vardı ama pandemi süreciyle daha fazla arttı. Şimdi gıda güvenliği derken aslında bizim ilk konuşmamız gereken belki de tarımsal üretimdeki girdilerden bir tanesi tohum. Yani tohumda belki kendimize yeterli hale gelebilirsek, yeterli Ar-Ge ve ıslah çalışmalarını, çeşit çalışmalarını yapabilirsek ancak tarımsal üretimimizde de devamlılığı bir noktada sağlayabileceğiz. Bu konuyla ilgili A G Tohum olarak çalışmalar yaptığınızı anlattınız ama genel bir değerlendirmenizi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki. Ee, biliyorsunuz Türkiye çok zengin bir coğrafya. Birçok e, konuda da endemik türler olsun, özel türler olsun ciddi bir e, altyapıya sahip. E, biz e, firma olarak, misyon olarak, misyon edindiğimiz konu bu çeşitleri dünya pazarına tanıtabilmek. Çünkü bunlar lokalize olmuş, genelde e, hastalık ve zararlar konusunda da çok dayanımı olmayan, hibrit olmayan standart ürünler. Biz firma olarak yerli ıslah konusunda bu çeşitleri hem Türk hem de dünya pazarına kazandırmayı hedef edinmiş bir firmayız.
Ee, çok uzun yıllardır bu konuda çalışmalarımız var. Bunun sonucunda da özellikle lokalize olmuş biber çeşitlerinde çok ciddi bir e, portföye sahibiz şu anda. Ve her geçen gün bu portföyü zenginleştiriyoruz. Tabii amacımız bu portföyü dünya pazarlarına da tanıtmak. Çünkü daha önce Türkiye'de olmayan ürünler şu anda Türkiye'de kullanılıyor, üretimi yapılıyor, tüketimi yapılıyor. Biz bu ürünlerimizi, yani Anadolu'da olan bu ürünleri dünya pazarına açma gibi bir hedefimiz var. E, lokalize olmuş çok kaliteli çeşitlerimiz var. Örneğin kavun çeşitleri konusunda çok zenginiz. Biber çeşitleri konusunda çok zenginiz Türkiye olarak. Ee, diğer şu anda aklıma gelmiyor ama e, ciddi bir e, tür zenginliğimiz var. Bu zenginlik şöyle bir taraftan bunlar verim kalite olarak standart ürünler olduğu için üreticinin tam talebini karşılayamadığı için ticari olarak üretim yapılmayan ürünler. Bizim amacımız da bunları ticari üretim, üretim yapılabilir bir noktaya getirmek, hastalık ve zararlar konusunda dayanıklı bir noktaya getirmek ve dünya pazarını açmak. Bu anlamda biber konusunda çok yoğun çalışıyoruz. E, biberde de e, şu anda ticari olarak sattığımız dört tane çeşidimiz var. Yakın gelecekte bu çeşitlerin sayısı artış gösterecek. Yani iki bin yirmi üç yılında tahmin ediyorum yedi ya da sekiz çeşidimiz daha olacak.
Çok güzel. Dünya pazarı aslında sadece Türkiye değil, dünyaya çok fazla dikkat çekiyorsunuz konuşmalarınızda. Hangi ülkelerle özellikle bu çeşitleri e, satışını ve denemesini yapıyorsunuz Türkiye dışında? E, Hollanda ile bir ortaklığınızdan da bahsettiniz ama dünya pazarı dediğinizde özellikle bulunmak istediğiniz ülkeler hangi ülkeler?
Tabii orada şöyle bir ayrım var. Temsil ettiğimiz firma dünyanın birçok bölgesinde zaten faaliyet gösteren bir firma.
Evet.
Bizim faaliyet alanımız Türkiye'yi sadece içeriyor. Onlarla yaptığımız çalışma çerçevesinde. Ancak yerli, lokal çeşitlerle ilgili yaptığımız çalışma tamamen bize ait ve buradaki hedefimiz özellikle Orta Doğu ve Türkiye Cumhuriyetler. Bize daha, çok daha yakın coğrafya bunlar. Hem iklim koşulları hem de çeşitlerin de bizim kültürümüze yakın şey, tüketim olduğu için bu bölgelerde daha çok hedef olarak bu bölgeleri seçtik. Bu bölgelerde faaliyet gösteriyoruz. E, Amacımız Türkiye'deki bu yerel çeşitleri hem Orta Doğu hem de Türkiye Cumhuriyetlerde pazara sunabilmek.
E, Türkiye iki bin on dokuz yılında yüz elli beş milyon dolarlık bir tohum ihracatı yaptı. Bunu da Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde e, tekrar ederek tohumda dışa bağımlılığımız olmadığına dikkat çekmişti ihracat rakamını vererek aslında. E, baktığımızda yüzde elli de yerli firmalarının e, bu ihracatın içinde yüzde ellinin yerli firmalarının payının olduğunu görebiliyoruz. Bu noktada sizin Türkiye'deki pazar payınıza şöyle bir bakacak olursak e, bilgi aktarabilir misiniz bu konuyla ilgili?
Tabii kısaca bilgi verebilirim bu konuda. Ee, Biz Türkiye'de e, sebze tohumculuğu konusunda faaliyet gösteren firmalar içerisinde ilk beşte yer alıyoruz.
Az önce konuşmamın başında da bahsetmiştim. Özellikle marul konusunda yüzde kırk beş civarında bir pazar payına sahibiz. Bu kıvırcık, e, romaine ve iceberg tiplerinde. Diğer taraftan blok biber konusunda bir pazar e, payımız yüksek. Beef domates konusunda zaten Türkiye'deki ilk çalışmaları biz gerçekleştirmiştik. Bu anlamda pazarın önemli bir kısmı, aşağı yukarı yüzde kırk civarında bir pazar payına sahibiz şu anda. Ee, diğer biber konularında bahsetmiştim yine size. Biberde de pazar payımız her geçen gün artıyor. Şu anda yüzde on beş civarında bir pazar payımız var. Dediğim gibi yeni çeşitlerin de katılmasıyla buradaki payımız her geçen gün artış gösteriyor. Ee, Türkiye'de şu anda faaliyet gösteren baktığınız zaman yüzün üzerinde tohum firması var. Aslında kayıtlı olarak baktığınızda beş yüzün üzerinde firma var ama yüzün üzerinde aktif firma var. Bu firmalar içerisinde ilk beşte yer alıyoruz biz. Temsil ettiğimiz firmada dünya pazarına baktığınızda söz sahibi firmalardan biri. Yine aynı şekilde ilk beşte olan bir firma. Tamamen tek faaliyet konumuz sebze tohumculuğu ve sadece bu konuya odaklandık ve bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Türkiye'de tabii hedefimiz daha ilerler. Daha ilerlerde daha yüksek pazar payları ve üreticilere daha kaliteli, daha uygun ve daha verim kalite anlamında yüksek ürünleri sunabilmek.
Çok güzel. Şöyle bir bakıyoruz, iki bin yirmiyi artık e, geride bırakıyoruz. Aralık ayına da girdik. Bugün üçündeyiz Aralık ayının. E, iki bin yirmi nasıl bir yıl oldu diye soracak olursak tabii ki normalden çok daha farklı bir yıl oldu aslında tüm e, Türkiye için, tüm dünya için. Ama tarım sektörü yine de e, çalışmaya, üretmeye devam etti. Siz A G Tohum olarak bu süreci nasıl geçirdiniz? Mesela yeni tedbirler tekrar açıklandı. E, yeni tedbir sürecine girdik ancak yine tarım ve orman sektörü e, bu e, aslında tedbirlerin, kısıtlamaların dışında tutuluyor. E, siz bu süreci nasıl geçirdiniz? Sahada çiftçilerle temasınız nasıl oldu, e, müşterilerinizle daha doğrusu?
Şimdi özellikle çok şanslı bir sektörde olduğumuzu görüyoruz ve çok önemli bir sektörde olduğumuzu görüyoruz. Çünkü birçok şey e, geri planda kalabilirken tarım, tarımsal üretim hiçbir zaman göz ardı edilemiyor.
Evet.
Çünkü gıda insanın en önemli ve en baş ihtiyacı. Gıdadan sonra işte barınma biliyorsunuz. E, gıda anlamında e, bizim yaptığımız iş çok kutsal bir iş olarak görüyorum. Ve bu anlamda biz çalışmalarımızı tabii ki iki bin yirmi pandemi sürecince e, ciddi etkilendi. Ancak çok şanslı sektörlerden biriyiz. E, ofis çalışanlarımız dışında genelde sahada çalışıyoruz. Bu da e, bu konuda bizi bir avantajlı hale getiriyor. Bu hastalığın biliyorsunuz yayılımı konusunda kapalı alanlar çok daha sıkıntılı. Ancak biz açık alan olması sebebiyle bu süreci biraz daha şu ana kadar iyi yönettik diye düşünüyorum. Herhangi bir çalışanımızda, personelimizde e, şu ana kadar bir e, enfekte vaka görmedik.
Umut ediyorum bundan sonra da görmeyiz ve bir an önce bu süreç tamamlanır. Tabii bu süreç tarımın ne kadar önemli olduğunu, tohumun, üretimin ne kadar değerli olduğunu hem bize hem de herkese gösterdi. Biz aslında sektörde olduğumuz için zaten bunu biliyorduk ama bunu zaman zaman anlatmakta güçlük çekiyorduk. Şu anda çok daha kolay anlatabiliyoruz çünkü gıda olmadan diğer hiçbir şeyin anlamı olmuyor. Ee, bu anlamda biz çalışmalarımızı iki bin yirmi boyunca, pandemi süreci boyunca hiçbir zaman durdurmadık. Yavaşladığımız dönemler oldu ancak hiçbir zaman durmadık. Üreticiye sürekli tabii maske, mesafe ve hijyen kurallarını gözeterek, gözeterek tanıtımlarımızı gerçekleştirdik, ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Üreticiyle çok temas halinde olduğumuz bir iş yapıyoruz. Yani ürünlerimizi en doğru şekilde yetiştirebilmek için sürekli onlarla görüşme yapmamız gerekiyor. E, tabii bir taraftan hastalıkla ilgili, pandemiyle ilgili bir süreç var. Hem kendinizi korumanız gerekiyor, hem anlatmanız gerekiyor. Şu ana kadar ben bu süreci gayet iyi geçirdiğimizi görüyorum ve öyle düşünüyorum. Ümit ediyorum bundan sonra da hem ülke hem de dünya olarak e, bu illetten bir an önce kurtuluruz ve normal hayata döneriz. E, ancak tarımın önemi artık hiçbir zaman hiç kimse tarafından unutulmayacak diye düşünüyorum. Göz ardı edilmeyecek tohumun, sebzenin, meyvenin, tahılların, hububatın ne kadar önemli olduğunu, onlar olmadan hiçbir şeyin olmadığını tahmin ediyorum herkes görmüştür.
Evet ki tarımsal emtia fiyatlarına tüm dünyaya baktığımızda aslında çok ciddi bir yükseliş trendinin olduğunu görüyoruz. Gerçi bunu hem e, kuraklık, var olan iklim krizini daha da hissediyor olması dünyanın belirliyor. Hem de e, kuraklık, pandemi belirledi bu yıl. Aslında üretimde kendine yeterlilik, e, kendi girdisini, ülkelerin kendi e, üretiyor olabilmesi, tohumunu, e, gübresini ve diğer girdi maliyetlerini, yem ham maddesini aynı şekilde e, bitkisel üretimini gerçekleştiriyor olabilmesi oldukça önemli bir husus olarak karşımıza çıktı. Hemen bununla ilgili bir soru daha sormak istiyorum ama arada bir anekdot paylaşacağım size Mesut Bey. Bugün mesela sabah gazete manşetlerini okurken artık yapay laboratuvar ortamında üretilen tavuk etinden bahsettik ki geçtiğimiz haftalarda biz bununla ilgili bir konuyu yine konuşmuştuk Agro T V ile Günaydın'da. E, Dünyada artan bir e, gıda e, arzı var. Sürekli olarak artıyor. Dünya nüfusu artacak. E, alternatif ürünler üretimi bir taraftan yapılıyor. İşte laboratuvar ortamında üretilen yapay etler, e, diğer tabirle temiz etlerden bahsediyoruz. Yakın gelecekte market raflarına bile inice, inileceği konuşuluyor bu ürünlerin ama diğer taraftan vazgeçmememiz gereken bir bitkisel üretim tarafı da var. İşte sizin de bahsettiğiniz gibi hububat, sebze, meyve, e, bunlar insanlığın olmazsa olmaz ürünleri. Bu konuda kendine yeterlilik önemli. Siz e, Türkiye'nin e, artan gıda talebini karşılama noktasında neler yapıyorsunuz?
Şöyle söyleyebilirim bu konuda. Tabii kendine yetebilirlik son derece önemli. Ülkeler kapandığı zaman bunu da çok net olarak gördük pandemi sürecinde. Eğer kendi kendinize yetemiyorsanız dışarıdan bir şeyler almak durumundasınız. Dışarıdan bir şeyler aldığınızda onun için ciddi paralar ödemeniz gerekiyor.
Evet.
Ancak bunu içeride eğer yapabiliyorsanız çok daha değerli ve önemli. Bizim de tabii ülke olarak e, bir tarım zaten ya ülkesel bir politikadır yani. Sadece bireylerin ya da firmaların yürütebileceği bir şey değil. Ülkesel bir politika olarak bakmak gerekir diye düşünüyorum tarıma. Biz bu anlamda tabii e, size konuşmamda yine bahsetmiştim. E, bir taraftan korona süreci var. İnsanlar ciddi şekilde etkilendi. Diğer taraftan da tarımda sürekli hastalıklar, yeni hastalıklar. Örneğin Tobama virüsü adlı bir virüs var. Geçen sene tarımsal üretimde, domates üretiminde Türkiye'de görüldü ilk kez. iki bin on beşten beri aslında var ama ülkemizde iki bin on dokuz yılında görüldü. Ciddi zararlanmaya yol açtı ama tabii sadece tarımsal üretim yapan, özellikle domates üretimi yapan üreticileri ilgilendiren bir konuydu. Çok fazla e, talep görmedi, yani karşılığını bulamadı açıkçası, etki yaratamadı. E, son dönemde yalnız giderek artıyor. Domates üretimini ciddi şekilde etkiler oldu. E, temsil ettiğimiz firma bu anlamda bir e, dayanıklılık geni e, yakaladı. Bu da ciddi anlamda üreticiler için bir umut ışığı oldu bu anlamda. Yani bir nevi koronada aşı, aşının bulunması gibi e, burada da bir dayanımla ilgili bir e, e, dayanıklılık geni tespit edildi.
Daha dayanıklı çeşitlerin olması.
E, bu gen de şu anda bütün ticari çeşitlerimize aktarılıyor. Dolayısıyla e, bu anlamda üreticilere ciddi bir e, alternatif yaratmış olacağız. Yani bu hastalıkla ilgili hem ilaçları hem masraf yapmalarının önüne geçmiş olacağız. Çünkü bir taraftan bu hastalığı gördüklerinde ciddi anlamda pestisit kullanımına başvuruyor üreticiler. Ciddi verim ve kalite, birim alan verimleri düşüyor. Kalite kaybına sebep oluyor.
Kalıntıya sebep oldu. Aslında insan sağlığı da direkt olarak etkileniyor.
Kesinlikle. Birim alan verimi düştü. Hastalık da sonuçta pestisit kullanıldığı için sağlıksız bir ürün elde edilmiş oldu. Bizim bu anlamda yarattığımız katma değer daha az ilaç kullanımı ve verim kalite konusunda herhangi bir kayba yol açılmaması. Bizim temsil ettiğimiz firma söylediğim gibi dünyada en büyük e, tohum firmalarından bir tanesi ve e, yurt dışında ciddi bir biyoteknoloji e, yatırımı yaptılar. Bunun neticesi e, tabii ki yeni çeşitlerin gelmesi, dayanıklı çeşitlerin gelmesi ve üreticilere de bu anlamda bir alternatif yaratabilmek. Çünkü hastalıklar sürekli değişiyor, evrim geçiriyor. Bir taraftan e, biliyorsunuz yeni hastalıklar geliyor.
Mesut Bey, toparlayacak olursak son bir cümleyle, çünkü süremizi sonuna geldik, reklama gitmemiz gerekiyor. Bir cümleyle toparlayacak olursak son olarak.
Bizim tabii ki amacımız hastalıklara dayanıklı kaliteli ürünler üreticilere alternatif olarak yaratabilmek. Bu anlamda çalışmalarımızı her geçen gün arttırarak devam ediyoruz. Tohumculuğun önemine çok inanıyoruz. Kendi kendine yetebilmeye hem üretim olarak hem tohum anlamında son derece inanıyoruz. Ve çalışmalarımıza da bu anlamda da her gün artarak devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgilerden ötürü, iyi ki katıldınız.
Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, iyi yayınlar.
Evet, kısa bir reklama gideceğiz. Mesajlar var. İlerleyen dakikalarda okuyacağım mesajları. Döndüğümüzde Tarım Gazetecileri Derneği Başkanı, Tarım Gazetecileri ve Yazarları Derneği Başkanı Sayın İsmail Ural Agro T V ile Günaydın'a katılacak.